Selamünaleyküm. Ne bu? Kabak mı?
Silor silor salatalık.
Salatalık. Eyvah, başına göre işi buldun desene. Salatalık her gün her gün toplaman lazım la.
Aynen. Geliyorlar bak.
Eleman buldun mu?
Elemanlarımız Urfa'dan geldi nasip olursa.
Çünkü salatalık her gün içinde olman lazım ha.
Maalesef.
Domates de ektin mi?
Domatesim yok abi benim sadece.
Senin sera bura. Kaç dönüm bura?
Burada dört dönümümüz var. İki dönüm de bir yan tarafımızda var.
E sulama başladı, sen boruyu alamamışsın da.
Ee, maalesef öyle oldu ya.
Nedir senin sorunun? Bir şeyler anlatıyordun.
Ya benim sorunum e, şöyle. Hizmet birliğinde vardık. Bütün işlerimizi hallettik. Yoldan su geçirecektik. Sonra dediler ki onlar da kırsal hizmetleri bakacak. Siz kestirin yolu, bekleyin.
Sen parasını ödedin mi?
Parasını da yatırdım. Ya, evraklardan, işlemlerden, bütün her şey resmiyim.
İşlemleri bitirdin.
Her şey.
Ne zaman yatırdın parayı?
Dört ay oluyor.
Dört ay önce yatırdın.
Dört ay oluyor. Dört aydır da geleceğiz geleceğiz. Biz haber verdik.
E gelecek sene sezona kadar susuz durur hocam, ne olacak?
Zaten dökme suyla değirmen mi döner derler ya.
Ha?
Biz e, tankerle su çekiyoruz havuzumuza. Havuzdan sulayacağız diye uğraşıyoruz. E, şöyle bir şey.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Derler ki üret. Üret diyorlar ya. Biz de üretmeye çalışıyoruz ama bu sıkıntılarda, bu dertlerde maalesef üretmemiz de zor olacak artık bizim.
Her şey güzel olacak.
Her şey güzel olacak ama maalesef olmuyor işte. Yani hizmet alamıyoruz. Yani benim
Sen Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne müracaat ettin mi?
ettim. Para.
Beş ay mı oldu, dört ay mı oldu?
Evet, oraya dediler ki belli bir miktarda para yatıracaksınız dediler.
Tamam, yatırdın paranı.
Yatırdım paramı.
Makbuzunu aldın. Yolu cizlediler.
Makbuzum da elimde var. Yolu ciz dediler. Biz geleceğiz de size göndereceğiz. E, kırsal hizmetleri dediler. E, tamam dedik. E, dört aydır da yani bu biraz uzun değil mi sizce?
Abes olmuş, çok ayıp olmuş.
Yani şimdi kendime kendime izah ediyorum.
Çiftçinin yanındaydı ya.
Diyorum ki arkadaş ben bunu tankerle çekiyorum. Yardım edin bana. Ben bunu kaçak göçek yapsam şimdiye inanın ki yani yapmıştım. Ne gerek var yani?
Şimdi bu salatalık su bekleyi, sadece yola boru konacak, öyle mi? Parasını ödedin. Yolun kazılması için işlemler başladı.
Parasını şey, şöyle Murat Bey, şunu da anlatayım size. Bir buçuk kilometre ileriden hiç sorunsuz boruyla suyu getiriyorum. Ana yoldan beş metre yerden suyu atlatamıyorum.
Geçiremiyorum. Göster bana bu yeri.
Sana o yeri de göstereyim.
Çizdiğin yeri.
Ciz, yeri de cizdirdim. Boru da harfi şekli her şeyi yaptırdım.
Parasını da ödedin.
Yani her şeyin de
Büyükşehir Kırsal Hizmetler'de kaldı iş.
kırsal hizmetlerde kaldı.
Aradın mı kırsal hizmetleri?
Ee, hizmet birliğini aradım. Hizmet birliğine benim işlemlerimi yapan dosyayı verdiğim memura aradım kaç, birkaç defa. Dedi ki sizin işinizi hiz, e, kırsal hizmetler yapacak.
E, kırsal hizmetleri aramadın mı?
Aradım.
Ne dediler?
E, geleceğiz. Geleceğiz.
E sen sezon başladı demedin mi arkadaş, ben sulayacağım.
Söyledim. Dekme, aynı şu, şunu tekrar tekrar da söyledim. E, dökme suyla değirmen dönmez. Siz bilirsiniz, bana yardımcı olun. Ve komşumla parasını her şey.
Parasını da ödedin. Hakkın, kanun hakkın. Sen kendin kaz.
Kendim kazdım, suçluyum.
Kendim kazarsam suçlu çıkıyorum işte.
Parasını ödedik. Yolun parasını ödedik.
Öyle dedim. Aynen.
Boru geçirme parasını ödedik.
Aynen öyle.
Yasal işlemlerin bitti.
Geçirdim. Bütün her şeyi
Sadece belediyenin arabası büyükşehirin gelecek. Kırsal hizmet onlar kalacak.
gelecek gel. Şöyle dedim, şunu da dedim. Yapamayacaksanız, yapmayacaksanız ben kendim kazayım, yapayım. Gereken neyse ben kendim yapayım. Ona da karşılar. Kırsal hizmetler, kırsal hizmetler gelecek, onlar yapacak. Buyurun, buyurun yapın.
Ölme eşeğim ölme. Ölme eşeğim ölme.
Ha, buyurun yapın.
Aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık.
Ha, diyorlar ki şimdi
Biri gelsin biz iyi yapacağız. Ne iyi yapacaksın ya?
bir yerlerde dayımız mı olması gerekiyor illaki?
Sistem maalesef. Biz diyoruz ya sistem bozuk. Yani gelen gideni arattırır. Bu iş böyledir. Gel bakalım göster bakalım yolu.
Bu yeri de göstereyim size.
Göster bir yolu. Gelen giden her zaman arattırırlar.
Yani şimdi üretmek suçsa üretmeyen arkadaş.
Yola nereden çıkıyoruz? Seraya suyu şu borudan gelecek. Ulan boruyu bütün her şeyi döşedin. Bir yol mu kaldı lan?
Her şeyi döşelim. Yaptım.
Şu boru. Ha.
Ya buradan geçiyor işte şöyle.
Tarladan geçirdin buralardan her şeyi bitirdin öyle mi?
Her şey zaten gelip kazmaları bekliyor.
Ah, göstermelik tırnak nalbant gönderip bir köyde fotoğraf çektirmeli olmayı bu çiftçinin yanında olmak. Göstermelik bir çuval gübre vermeli olmayı bu iş. Bir top...
Ya bir çuval, bir çuval gübreyle oluyorsa zaten Murat Bey yani.
To ya onlar da göstermelik tribüne diyorum ben, bana kızıyorlar.
Ha, yok. Bu işin içinde, işin içine girmeyince kimse bir şey anlayamaz. İşin içine girecek gübrenin ne olduğunu, maliyetinin ne olduğunu, fidanın kaç para olduğunu, naylonun kaç para olduğunu, bir rüzgar geliyor yani. Bu illa eski dinde değişmiyor bu. E bir rüzgar geliyor götürüyor. E, klibis çakıyorsun bunlar. E, herkes bilemez tabii buna. Bir tutturması için bir etrafını yanlarında şuraya çekebilirsiniz bak. Yanlarında bir klibis var. O, o kesiyor. Yani illaki eskidiğinde değişmiyor bu. Ya yıllık bir illaki masrafımız oluyor. E bunun gübre masrafı tutuyor. Yani gübre masrafı, işçi masrafı maliyeti. Yani masraf derken maliyet bunlar hepsi de. Yani diyorlar ki şimdi
Arkadaşlar bakın sorun oradan lan lun edip durmayın bana. Bu adam serası var bakın burada. Su getiriyor. Kaç kilometre yerden?
bir buçuk kilometre yerden su
Bir buçuk kilometre yerden suyu döşemiş. Asfalt var burada bak buradan döşemiş. Asfalttan su geçirmesi için büyük şehirden izin almış. Büyükşehir'e parayı yatırmış. Ne kadar yatırdın?
bin iki yüz kusur lira.
bin iki yüz elli lira neyse yatacak kaç metreyse parasını yatırmış.
sekiz yüz lira da yol yok.
Birinci ayda yatırmış bu adam. Şimdi benim seramın sulaması başladı abi diyor. Hala diyor kırsal hizmetler gelip bu yolu kazıp bana boruyu döşeyecek. Bir saatlik işi var. Beş aydır bu adama sıra gelmemiş. Ne anlatıyoruz biz ya? Ne anlatıyoruz biz? Ne güzel olacak he?
Samimiyet yok, samimiyet.
Maalesef.
Herkes samimiyetsiz. Oh, oh. Sırf taraf olduk diye, taraf olduk diye savunmayın.
Ha şunu da. Abi.
Hatalı iş varsa taşı vuracağız.
Aynen.
Bir, bir çiftçi beş ay önce parasını yatırıp kırsal hizmetlerden bir kepçenin gelip borusunu döşecek. Adam serasını sulayacak. Adam şu anda salatalığını ekmiş. Su ister salatalığı. Tankerle su taşıyın diye. Duyuyor musunuz mu?
Yani bunun sorumluları da bulunması gerekiyor bir an önce. Yani bu bir samimiyetsizlik var ortada. Ben niye beş ay önce bunun parasını yatırdım?
Parayı yatırdın.
E, zamanında e, bir an önce gelsin. O gün bak şimdi Murat Bey şuraya çekebilirsin bakın. Borun bu. Kestirdim yeri de.
La arkadaş sen niye kırsal hizmetlere gittin belediye la? Beni dinlesene. Alttan oyuyorlar bunu.
Hatta koyuyorlar da bunu koymak için de para izin istiyor.
Ya ona da mı izin ister?
Her şey izin var. Burası Büyükşehir'e ait.
Büyükşehir'e. Şimdi şuraya çizdirdin.
Evet.
Burayı kepçe kazacak.
Karşıda bağlantı var. Her şey.
Karşıdan bağlanacak. Sen suyunu sulayacaksın.
Aynen öyle.
E neyi beklerler?
Vallahi balığın kavağa çıkmasını bekliyorlar. Niye bekliyorlar ben de anlayamadım.
Buyur abi.
Tam üç aydır bekliyoruz. Dört ay. Dört ay. Tam dört ay.
Parası yattı.
Ha.
Kestirdik. Sadece buraya kaldı. Koyu yatırıyoruz.
Arkadaşlar bana büyükşehirle ilgili muhalefetteki on bir büyükşehirle ilgili videolar atıyorsunuz. Nedir? Tohum dağıttı. Nedir? Gübre dağıttı.
İhtiyacı olana versinler.
Ya arkadaşım sen asıl görevini yap, sonra reklamı yap.
Bak.
Şu adamın borusu, çiftçinin borusu niye gelip de açılmıyor?
Burası da gelip Murat Bey. Bir buçuk kilometre ileriden gelip buraya kadar. Sorun burada. Bir buçuk kilometre. Yani bu boruyu alıp karşıya ikisini ekleme yapacağız. İş bitiyor.
Sulama sezonu başladı.
Geçti bile geçti. Başladığından geçti bile yani. Şu an ben vay belki üç yüz belki dört yüz altı dönüm yere kaç su gün aşırı su veriyorum ben buna.
Kaç tanker su taşıdı? Vursun kazmayı değil. Vurdu mu ceza yiyor.
on altı milyar cezası varmış. Ben zaten çiftçilikte ne kazanıyorsa neyin cezasını yatırayım. Biz iki milyar lira verdik ama şuraya kazdırmaya vursun kazmayla olmuyor işte. Gelecek oradan biri şikayet edecek. Sen niye yap?
Hakan Erol abi. Her şey güzel olacak değil mi?
Ha işte şuraya da şuraya da.
Sistem aynı sistem Hakan Erol abi.
Bak bizim
Adı değişiyor partinin, yönetici partinin. Hakan abi.
yani bizim suçumuz üretmekse üretmeyelim Murat Bey.
Bunu ciz dedi geliyoruz dediler. Sen cizdirdin, para verdin buna da.
Evet. Çizdirirken beraber aradım. Buna da sekiz yüz lira para verdim buna da.
Bunu onlar çizmesi lazım.
Hayır biz yapacakmışız.
E tamam bıraksın biz kazanıp kepçeyi getirelim yüz elli lira iki saat.
Onu da söyledim. Onu da söyledim. Kepçecimi de aradım.
He.
Dedim ki e, çizdiriyorum ben yaptırayım. Olmazsan gelme. E, sıcak asfalt dökeceklermiş buraya. Onu yapacaklarmış kendileri.
Siz dokunmayın. Siz gidin, bırakın biz geleceğiz, yapacağız.
Oh, oh, oh. Üretime, üretime katkı bu mu? Çiftçinin yanındayız demek bu mu?
Yani
Tribüne oynamak bu mu?
bilmiyorum işte yani ben mağdurum şu an, başka bir şey demek istemiyorum.
Nail Çalışan abi, burası Büyükşehir. Antalya Büyükşehir'e ait, kırsal hizmetlere ait, kırsal hizmetlerin yapması gereken dört aydır bu adam orada serası orada karşıda su götürecek. Suyu da götüremeyi buradan buraya kadar su geliyor, bak buradan tankerle dolduruyor oraya götürüyor. Tankerle buradan götürüyor oraya götürüyor.
Aynen öyle.
Arkadaşlar her yerde böyle. Bakın yani iktidar değiştiğinde bir şey değişmeyecek.
Biz hizmet istiyoruz.
Bürokrasi mi dersiniz buna?
Hizmet istiyoruz. Evet.
Ne derseniz deyin.
Verdiğimiz oyun, verdiğimiz oyun karşılığını istiyoruz biz. Gelip burada seçim günü gelmeden üç beş gün önce gelip de burada lak lak dövmenin, bir bardak çay ısmarlamanın alemi yok. Gelecekler burada hizmet verecekler bize. Biz de hizmetimizin karşılığını vermiyorsak, üretmiyorsak veyahut da vatanımıza, devletimize bir şey yapmıyorsak haklılar.
Mehmet Yılmaz abi bakın. Yolu çizmiş kazmış değil. Bak ne diyor adam. Yasal olarak bunu Büyükşehir bana izin vermiyor. Para yatır dedi diyor. Ben parayı yatırdım diyor. Kırsal hizmetler kepçeyle geleceğimiş. Burayı kazıp boruyu koyup üstünü sıcak asfaltla kapatacakmış. Bu kadar basit. Bu adam da parasını yatırmış. Ama beş ay olmuş. Adamın sulaması başladı. Serasında fidanı var. Cimer'e şikayet et. Cimer ara. Ara Cimer'i la.
Son çare. Son çare mi oldu artık?
Ara Cimer'i, hemen ara.
Yapacak hiçbir şey yok. Son çare mi oldu? Yani cimerse cimer. Yapacak bir şey yok yani.
İsa Başkan. İsa Başkan uyuyor mu?
Ha, buranın bir de kırsal hizmetlerin sorumlusu kimse kır, biraz da böyle şeylere el atmaları gerekiyor. Yani bu düzen nasıl yürüyor? Hiç orasını bilmiyoruz. Yani biz kaç defa aramışız oradaki e, telefon açıldığında telefonun başındaki adam hiç mi bir işe yaramıyor orada? Ne diye oturuyorlar? Yani bunlar bizim vergimizle otur oturmuyor Murat Bey orada. Biz burada üretiyoruz. Yıllık e, üç yüz beş yüz milyar bir şey üretiyorsak bunun illa elli yüz bin lirası da bizim vergimiz oluyor.
Bir hafta sonra bir daha Husisi buraya gelecek. Ondan sonra da Antalya Büyükşehir Muhittin Böcek diye bağıracak. Şimdi İsa Başkan diye bağırıyor. Bu adamın dört ay önce parasını yatırmış. Kırsal hizmetlere gitmiş evra. Doğru mu?
Doğru.
Hakkın abi. Yerden göğe kadar haklısın.
Haklıyız ama haksız duruma düşüyoruz. Düşeceğiz. Böyle giderse. Niye Murat Bey? Yani bıçak kemiğe dayandı derler ya. Bıçak kemiğe dayandı. Kendimiz uğraşmaya başlayacağız. Kazacağız. Sonra bize ceza gelecek gene. Yani bunlara zora koşmanın bir anlamı var mı sizce?
Hadi gidelim. Yapacak bir şey yok abi. Yapacak hiçbir şey yok. Ben olsaydım buraya izin almadan yapar geçerdim. Ama sen diyorsun ki ben kanunsuz bir iş yapmak istemiyorum.
Yapmak istemiyorum. Ya bir de şunu da, şunu da söyleyeyim.
Büyükşehir, Antalya Büyükşehir böyle mi çiftçinin yanında?
Şunu da diyeyim bak Murat Bey. Ben buraya şimdi buraya kazdırdım ya. Buraya kazdırdım da büyük boru koyacağım. Niye?
Birisi diyor ki Süleyman Korkmaz. Biz diyoruz diyoruz. Bu yol değil, karayollarına aittir diyor.
Kim diyor onu?
<laughs> Birisi işte Büyükşehir'i savunmak için.
Yani, hayır. Hayır, burası Büyükşehir'e ait. Burası Büyükşehir'e. Ben Büyükşehir'e parasını yatırdım Büyükşehir'e. Belediyeye sordum. E, hizmet birliğine sordum. Yani benim bildiğimi
Adamda krako var. Haritayı açtı bize ait dedi. Doğru mu Büyükşehir?
aynen öyle aldı.
Parayı da aldı senden. Tamam.
Dekontum da var elimde.
Tamam.
Şunu da diyeyim Murat Bey. Ben buraya mesela şimdi bu eziyeti çekiyorum ya. Ben bunun içerisine büyük bir boru koyacağım. Bir başka vatandaş da geçirsin burada. Bu eziyeti görmez.
Tabii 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 büyük bir boru bu.
Ha, büyük boru koyacağım. En aşağı üç dört kişi geçirecek.
Tabii başka birinin işine de yarasın.
Ha, en aşağı üç dört kişi geçirecek şekilde yapacağım. Ha, bir vatandaş da daha bu eziyeti çekmesin. Yani üç yüz metreye iki yüz metreye bir boru koymuşlar yapılır ama e, yetmiyor. Bir kişi geçirebiliyor içerisinden, öbürkü bakıyor. Şu an bu eziyeti çekiyor yani.
Şimdi ne demeye çalışıyorum biliyor musunuz? Habire iktidara vuruyoruz ya. Habire iktidar yirmi senedir diyoruz ya. Ya Büyükşehir iktidarın elinde değil şu anda Antalya. Kırsal hizmetler C H P'nin elinde Büyükşehir. E neden bu çiftçinin sesini duymuyorlar? Yani çiftçinin yanında sonuçta kimse yok. Bu sistem bozuk sistem. Parayla milletvekili, parayla belediye başkanlığı sırası verilirse ülkem hiçbir zaman adam olmaz. Hiçbir zaman çiftçinin yanında olmaz.
Murat abi fazla söze gerek yok. Biz gereken yerlere gereken şikayetimizi bildireceğiz gerekirse.
Beş ay oldu deyin. Daha ne olacak bu ya?
Beş ay oldu yani.
Sen suyun sulaman başlamış.
Yani dedik ya.
Şu sera da suyu buradan alacak, doğru mu?
Ya hepsi buradan geçirecek yani.
Öbürkü de buradan alacak.
Yani bir, ileride bir tane komşum var, oradan geçiriyor. Biz bakıyoruz oradan. Yapamıyoruz, biz geçiremiyoruz. Adam geçirmiş çünkü. E sen çek ben geçireceğim. Oradan da diyemiyorsun. Zamanında konmuş ama yol yapılırken e, iki yüz metre üç yüz metreye konmuş. Ha, bu da yetersiz kalıyor. E, bir tane mi çiftçi var bu tarafta canım? Yani her gelen geçirecek borusunu yani illaki.
Gayrimeşru yapsaydın hiçbir şey olmazdı.
Şimdi, şimdiye şıkır şıkır suluyor.
Bizim sistem Türkiye gayrimeşru ya. Senin dayın olaydı belediyede. Oğlum gaz geç derdi.
Ha.
Bir dayın olaydı belediyede. Gaz geç oğlum derdi ya dayın.
Bizim dayımız da yok, amcamız da yok. Biz hukukun neyse onu yapmaya çalışıyoruz. Hukuk e, dayı hiçbir işe yaramıyor baksanıza.
Burası hangi köy bir anlat bakalım.
Boz, Bozüyük köyü, Elmalı Bozüyük köyü.
Bozöyük, Elmalı Bozöyük.
Dört.
Senin yasal dilekçelerin, yatırdığın para var belediye, doğru mu?
Her şeyim dekontum dahi de var elimde. Dekontum da var.
Yani gereken ne ne gerekiyorsa her şeyim hazır benim. Yani kır, kırsal hizmetleri gelecek kepçeyle. Ya yapmayacaklarsa ben kendim yapayım dedim. Onlar gelecekmiş.
Kır, kırsal hizmetlerin göndereceği bir kepçe la.
Ama göndermesinler, ben getireyim yeter ki. Madem sıcak asfalt döküleceklerse versinler ben. Onu da, onu da ben kendim gideyim. Hameşimle, o traktörümle gideyim. Kendim dökeyim ya. Onlar yorulmasınlar. Zarara uğramasınlar madem öyle düşünüyorlarsa. Yapamayacak güçleri varsa. Ben betonla gene kapatırım bunu ya.
Kapatırsın. Sadece izin versinler.
Sadece iz- izin versinler ya. Ben hiçbir şekilde yolu zarar vermeyecek şekilde de yaparım ben buraya.
Abi saygılar sunuyorum. Yapacak bir şey yok. Aşağı tükürsek sakal, yukarı tükürsek bıyık. Benim gördüğüm, benim anlattığım şu. Herkes tribüne oynuyor. Görselde sayfalarında biz çiftçinin yanındayız diyorlar. Ama aslında kamerayı kapattıklarında zenginin yanındalar.
Biz sönüp kalıyoruz ondan.
Aynen aynen aynen. Bu gerçek. Türkiye'nin gerçeği.
Dış kapının dış mandalıyız biz.
Türkiye'nin bir gerçeği bu.
Dış kapının dış mandalıyız.
Türkiye'nin bir gerçeği.
Aynen öyle.
Yapacak bir şey yok.
Saygılar Murat.
İnşallah bu yayından sonra Büyükşehir gelir bu adamın suyunu bağlar. Çünkü kaç dönüm salatalığın var orada?
Altı dönüm salatalığım var. Ben bu altı dönümle yani
Evin rızkı, geçimi.
evimin rızkı yani kaç kişi ekmek yiyecek Murat Bey biliyor musunuz? Bundan yani manavından tutuver, yani nakliyecisinden tutuver, poşet satıcısından tutuver, naylon satıcısından, gübrecisinden tutuver, herkes ekmek yiyecek. Hiç yoksa bin kişi en aşağı ekmek kapısı olacak yani bunlara. Bir kilo, bir kilo, üç kilo, üç kilo senin sofrana, benim soframa.
Abi Allah bize yardımcı olsun ya. İnan bizden bir adam lazım ama yok bizden adam, yok bizi temsil eden ya.
Şimdi
Ne edelim şimdi, ne edelim ya?
temsil eden şöyle bir şey Murat Bey, nasıl oluyor da biliyor musunuz? Var. Çıkıyor. Ben çiftçinin yanındayım diyor. Adam çiftçi. Ama kendi çıkarlarıyla uğraşıyorlar. Kendi çıkarı için uğraşıyor herkes.
Hayırlısı olsun, yapacak bir şey yok. Adam cizmiş. Bekliyor burada, gelecek. Bağ serasını sulayacak. Çiftçinin yanındayız diye boy boy afişlerle, videolarla, görsel. Kemal Ağa! Ne la bu sistemin?
Korkuttun beni ya.
<laughs> Ne korkuyorsun Kemal Ağa? Ara haber ver bakan başkanına. Zırpadak düştü Kemal Ağa'da.
Hallolur bakalım ya. Ne gelmişim? Ben e,
Abi Elmalı'nın C H P'nin ilçe başkanı var. Ara ona söyle.
Şakir Aydın.
He?
Şakir Aydın.
Ara söyle. Başkanım ne bu? Ne olacak bu de?
Ya, e, Murat abi şöyle bir şey.
Ara bir onu ara lütfen, onu ara.
E, tam onu da arayayım. Hiç önemli değil ama e, yapılması gereken bir devlet kurumu varken niye?
Ama şimdi sonuç öyle bir yere gelmiş ki sen onu bir ara. Ya bak böyle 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 de. Beş ay oldu de.
Yani illa birilerini aramak zorunda mıyız biz ya?
Aynen sistem öyle çalışıyor Türkiye'de.
Yani ben e, onu aramak
O bir yere devlet dairesine gireceksen vekil bulacaksın.
birilerine para mı yedirmek gerekiyor illa?
Yok para değil.
Başka bir şey bu. Biat kültürü. Biat ettirecekler seni.
Birilerinin selamı gidecek illa.
Ha biat, biat, biat kültürü.
Ha, ha anladım anladım. Birilerinin, birilerinin selamı gitmesi gerekiyor.
Biat kültürü. Aynen, aynen, aynen.
Anladım.
Abi görüşürüz.
Hayır.
Bir hafta on gün sonra geleceğim, balık satmaya geldiğimde bu yolu bir daha çekeceğim.
Tamam abi.
Görüşürüz.
Tamam. Ben, ben buradayım.
Yapılmış mı, yapılmamış mı?
Ben ekmeğimizin başındayız, bekliyoruz. İnşallah da o güne kadar bir daha kazanmazsa biz ne yaparız ne deriz bilmiyoruz. Daha büyük tahminlerde bulunacağız artık. Sözlerde bulunacağız.
Ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Boruyu gökten geçirelim böyle yukarıdan.
O da olur bak.
Gökten geçirelim bu boruyu, gökten, havadan.
Yapacak bir şey yok. Yani diyecek söz bulamıyorum ya.
Doğru diyor. Kadir ağam gidelim hadi. Arkadaşlar, Bahri görüşürüz.
Görüşürüz. Sağ olun.
Ağam geçmiş olsun.
Sağ olun Allah.
Yani biz daha iyi yapacağız, her şey güzel olacak diyenlere de bu kapak olsun.
Aynen öyle.
Hadi gidelim.
Hayırlı yolculuklar.
Hadi görüşürüz.
Hayırlı yolculuklar.
İslam borusunu getirmiş, etmiş, her şeyini yapmış. Kilometrelerce yerden şu yoldan geçemiyor. Al da bozdur. Suyu geçiremiyor ve dördüncü aya kadar makbuzuyla makbuzuyla her şeyi yapmış. Hacı Adanalı aynen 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 aynen. Aynen abi. Zor be. Ah Kemal ah. Seni dinlemeyilerla. İnan dinlemeyiler.
Bizim işimiz, bizim işimiz değil bunlar ya.
Seni dinlemeyiler ya.
Bizim işimiz değil Murat.
Kimin işi Kadir abi? Belediyenin işi bunlar.
Belediyenin işi de.
Sen zaten hiçbir yere dokanmalım. Et diye süt diye değil.
Ya doğru abicim.
Neye dokanmayacaksın la garip çiftçinin hakkı bir ağa olsaydı yapıldıydı.
Yapılır, o da yapılır. Allah Allah, şuna bak bakayım ya. Tamam. Kaç aldın ya?
Yürü yürü.
Tamam, değerli olursun. İnek.